Nefesli düzeltiriz. Buna çalışırız. Sen gizli gizli kalpten kalbe bir yol. Gönül, gönül.
Gönül.
Hatta şöyle düşünün biraz. Hani bu diyafram vardı ya. Gönül biraz böyle hani takılır ya.
Buradan değil, tamam.
G.
Gö gönül.
Gönül.
Tamam.
Hı.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Diyaframı şişiriyorum değil mi önce?
Gönül.
Gönül.
Kurumsal. <laughs>
<laughs>
Elimizde araya bırak.
Her yolda, her
Şunu şöyle
Araya bir ending atalım da.
yolda yukarı çıkıyorum.
Şuraya da şeyimizi
şöyle yapalım.
<laughs> Baka geçmesin.
Kalpten kalbe giden her yolda varız biz.
nereye gitsek onların geldiği.
Her gün,
Bir de şöyle kalpten kalbe giden her yolda, her yolda varız biz.
her yolda varız biz.
Güzel, daha da iyi olabilir. Daha yakın yapacağım.
Mükemmel geçiyor, zevkli geçiyor.
Böyle ikisinin geçişini görelim. Daha basık coğrafya planı. Bak bakışınla bir gör tabloyu, takip et. Selam ver. Hoş geldin. Tamam, güzel bu abi. Arkadaşlar üç gün hepinizi çok yordum. Kalbini kırdığım varsa özür dilerim. Çok güzel bir üç gün geçirdik. Çok güzel bir iş çektik. Herkese çok teşekkürler. Paydos.